Merhaba arkadaşlar, bugün Cells to Singularity'ye devam ediyoruz. Tabi az önce çektim yeni bölümü. Şimdi bir tane kayan yıldız yakaladık. Bu kayan yıldız dokunuşlarımızı çok daha fazla güçlendiriyor. Bakın. Topladık. Patır patır sesler geliyor olabilir. İşte. Neyse, bugün yeni bir bölüm olarak önce insan beynini alıp fikir dokunuşlarımız daha da artsın. Öncelikle fikirde birazcık ilerleyelim. İşaretler ve dur, önce şuradan bir şunu açayım. Ah. Ve taş devrini bilirsiniz. Umarım biliyorsunuzdur. Çay. Şimdi burada birazcık ilerleyip bırakmak istiyorum. Birazcık geliştireyim. Boştaki kazancımız birazcık artacak. Ve şimdi keşif merkezine geçelim. Gidelim. Keşif merkezindeki bugünkü etkinliğimiz çay. Evet, bildiğiniz çay. Hatta gidelim. Özür yolculuğu, keşfet çay. Bizim bu yapay zeka birazcık akılsız. Çoğu şeyi bilmiyor. Ve ondan dolayı keşif merkezi eventlerinde yapay zekaya bazı şeyleri öğretiyoruz aslında. İnsanlar arasında beni büyüleyen genel bir keyif var. Bireyler birbirlerine bağlayan toplulukları birleştiren ve kültürler arasında köprü kuran bir ritüel. Rahatlatıcı özün anahtarı nedir? Onu dünyanın dört bir yanındaki insanlar için vazgeçilmez kılan nedir? Keşfet çay. Başlayalım. Şimdi öncelikle buradaki görevlerimize bakalım. Aynen. Şimdi tıklayalım. Çay yaprakları topluyoruz. Yabani çay bitkisi. Bilginin kilidi açıldı, yabani çay bitkisi. Bu bitki. Neyse. Şimdi buradan hemen bir 100 tane alalım. 2 logit. Harika. Buradan da bir saat sonra. Arkadaşlar, bu eventle ilgili cidden harika bir şey gösteriyorum size. Burada tıkladıkça geliyor. Şimdi ben burada hızlı bir gelişim yapmak istiyorum. Zaten burada çay yapraklarına çok fazla ihtiyacımız yok. Bilgi kilidi açıp ehilleştirilmiş çay. Abanıyoruz burada.
Çay ekimi ve çayın evrimi. Cidden insanlar arasında rahatlatıcı. Için dokundu. Hasat edilen huzur. Çaylar tarlalarda zor bir gün geçirilmeden önce elde koparılmış çay yapraklarından hazırlanmış ruhunuzu dinlendiren bir demle kendinizi ödüllendirin. Ve yeni para birimi. Yay! Ama bu para birimini de yemek zorundayız. Matcha. Bilgi kilidi açıldı matcha. Eventi bir numarayla bitirirsek ekstradan 25 logit veriliyor. Yaprak çay. Bilgi kilidi açıldı. Ekleme falan abanıyoruz. Demlenmiş çay. Keşif merkezi eventleri cidden kısa ve ondan dolayı bu bölümü de kısa keseceğim. Ara sıra yeni yerler, mesozoik Vadiden falan bahsederiz. Ve bakalım nedir? Beyin mi? Yok. Hasat çayı. Yok. Hayat çayı. Çay kültürünün dalları dünyanın dört bir yanına uzanmakta ve genişlemekte. Sürekli olarak daha çeşitli gelenekler ve göreneklere ve ritüellere dönüştürülmektedir. Ve alışılmadık çay. Alışıldığın dışında bir lezzeti olan çay umarım. Logit. Ve son çay. Ne? Sanal çay mı? Olur mu? Sanal çay ne? Alalım neyse. Bilgi kilidi açalım. Sanal çay. Çay simülatörü. Çevrim içi çay töreni ve 12 logit ve Russell'ın çaydanlığı. Filozof Bertrand Russell'ın çaydanlığı analojisine benzer bir şekilde çayın küresel yayılımı fiziksel olarak gözlemlenebilir değildir. Uzayda yörüngede dönen bir çaydanlığın aksine çayın etkisi daha ince ama etkili bir yolla kanıtlıyor. Evrensel bir misafirperverliği dili açtı. Ve artık çayın bir içecekten daha fazlasını olduğunu anlıyormuş yapay zeka. Arkadaşlar, aileler, topluluklar, dostluk ve rahatlama, barış huzuru içinde bir araya getiren bir madde. Aromatik tatları rahatlatıcı sıcaklığının ötesinde çayın en büyüleyici özelliği insan ilişkilerini geliştirme yeteneğidir. Ve evet, etkinliği bir numara bitirdik. Gördüğünüz üzere.
Gördünüz, bitti. Sanal çay falan. Çayın evrimi işte buydu. Çayın evrim dalı. Gördüğünüz üzere bu kadardı. Ve şimdi ana simülasyonumuza dönelim. Buradan geçen bölümde Mesozoik Vadi'den bahsetmiştim diye hatırlıyorum. Ama öncelikle kendimizi bir tehlikeden kurtarmamız gerek. 100x satın alım. Ben eventi hızlı bitirelim diye 100x satın alım yapmıştım ama burada kapatmamız gerekiyor. Çünkü eğer 100x satın alırsak cidden hiç entropi ya da para birimimiz falan kalmıyor. Ve gizemli kaya. Soru işareti, soru işareti. Bir gün çoktan geçmiş bir çağın sırlarını evrim dalında bir yola rastladınız. Bakalım.
Hello.
Merhaba.
Again.
Yeniden.
I am Semblance, the artificial intelligence running this simulation.
Ben bu simülasyonu yöneten, bu simülasyonu yöneten yapay zekayım.
You've discovered a strange fossil.
Garip bir fosil keşfettiniz.
Now I need you to simulate a live specimen for study.
Şimdi çalışma için canlı bir örneğini simüle etmeni istiyorum. Emredersiniz komutanım, oldu.
These creatures were once the dominant form of life on Earth.
Bu canlılar bir zamanlar dünyadaki baskın yaşam formu.
Perhaps learning about how they met their demise will teach us how humans may meet their end.
Belki de sonlarıyla nasıl karşılaştıklarını öğrenmek insanlara kendi sonlarıyla nasıl karşılaşabileceklerini öğretir.
Are you prepared?
Hazır mısın? Evet, tabii ki de.
Excellent.
Emret ya bildiğin Mesozoik Vadi simülasyonu işte. Oyunun her yanı içerikle dolu. Oyundaki tüm her yeri açınca bir gün ana simülasyon falan her gün gelecek bu oyunda. Ve aktif. Etçil bir varlık. Şimdi daha fazla fosil için şuna tıklamamız gerekiyor. Çözüm hızlandırılmış. Normalde yarım saatte bir tane elde edebiliyorduk. Orta yaptı, anladık. Aksesuarın sayısından ne kadar varsa o kadar bize para veriyor. Ve mutajen topladık. Mutajenler kart yani. Böyle bu tarz oyunlarda mutajen gibi etkenler cidden önemli. Jerot. Fosil iyi. Ve şimdi kuş kalktı.
Ve arkadaşlar, hani geçen bölümde bir fosil keşfetmiştik ya. O fosilin sahibi buralarda bir yerde. Neyse. Umurumda da değil. Artık tıklayabiliyoruz sonunda. Eyvah, biraz akçezor aldım, neyse. Bunu bir 20'ye tamamladım. Vay, cidden dinozorlar hızlandırılmış. Çok az sürede. Bu harika bir haber ve Stegosaurus. Nasıl bir isim bilmiyorum. Buralarda bir yerde bazenleri kuat uçarları uçuyor da neyse. Umurumda da değil. Birazcık dinozorlardan alalım çünkü görevimiz. Ve kendi sayısına göre daha fazla şey veriyor. Fosil aslında. Şimdi buradan birazcık daha küçük kalçalı dinozor denilen canlılar aldık. Ama bu canlılar sonlarıyla nasıl karşılaştı bilmiyorum. Ve otomatikleştirdik Akçazor'u. Yay! Harika bir haber bu. Şimdi sadece şu iki dinozora basmamız gerekecek. Tamam, hedefimize varmak üzereyiz ve Jeot'u aç. Darwinium küpü. Harika. Şimdi arkadaşlar burada bu canlıları görüyorsunuz ya. Şimdi göremeyeceksiniz birazdan. Çünkü hepsi yok olacak. Güm. Bir göktaşı dünyaya çarptı ve bir yok oluşa neden oldu. 46 tane canlı almıştık. Talihsizliğe bak. Yaşamları araştırmamız için gerekli. Yeni bir simülasyon üzerinde çalışmaya başla. Bu gerçeklikteki mümkün olan bütün dinozorları oluşturmalıyız. Tamam, emredersiniz. Hemen şuradan aksesuarımızı alalım. Buradan birazcık tıklayalım. Özelliği yükseltin, dur bir. Şuradan taş yollar. Bize kart sağlıyorlar. Ve kartlarda otomatikleştirmek, ödemeyi arttırmak gibi şeyleri sağlıyor.
Öncül kemik. Yok artık. Bunun özelliği yok muydu? Daha almamışız. Ama yerin altından bakıyoruz şu an. Ne oldu az önce aklımda? Neyse, buralarda bir yerde arşi var. Ve <laughs> işte Archie'nin fosilini keşfettik ya. Bu da Archie. Dinozor olimpiyatları. Vay! Şimdi buradan akçazor toplayalım birazcık. Ve 36 tane akçazor topladık. Öncül kemik. Kuş kalçalı dinozoru hızlandırdık. Vallahi öyle deyince de bir garip geliyor. Bu adam küfür mü ediyor diye. Arkadaşlar, dinozorlar şarj olurken lütfen daha fazla alıyorsunuz. Tıklama ödemesini. Şimdi fosilimizin bitmesine dikkat edelim. Biterse biteriz biz de. Öncül kemik. Akçazor'u daha da hızlandırdık. Şimdi ankilozor. 18 tane. Emredersiniz komutanım. Yapay zekaya birazcık takmış olabilirim. Alınmasın. Bir tane daha aldık. Jeot aç. Tüh. Eyvah, kaçıracağız. Heh. Canlandırdı ve bir görevimiz daha tamamlandı. Artık buradan sonra bütün her şeyimizi bitirebiliriz. Ve tamam. Şimdi vadiye bakın. Görüyorsunuz. Dur, şuradan bir tane kuantum şarjı var. Almadan duramam. Artık göremiyorsunuz. Maalesef ki bu patlamada Arch sürekli ölüyor. Bu canlılar modern sürüngenlere ne kadar benzer olduğunu görmek şaşırtıcı. Birinci simülasyonda yeni şeyler açılacak. Oyunun her yanı içerik dolu demiştim. Bakalım kaç dakika olmuş? Tamam arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle de yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Durun, son kez bir altın jeot açalım.
Tamam. Hoşça kalın.